Tesadüflere dayanan başarı gökkuşağı gibidir. Çok güzeldir ama kalıcı olmaz. Kalıcı, sürdürülebilir ve geliştirilebilir olan gücünü kişinin sarf ettiği emekten alan başarıdır. Gerçek hayatta başarıyı insan dişiyle, tırnağıyla söker alır. Aklıyla, azmiyle, sabrıyla. Bu belgesel serisinde bu toprakların yetiştirdiği insanların dünyanın dört bir yanına yayılmış başarı öykülerini kendi ağızlarından paylaşacağız sizlerle. Onlar anlattıkça bir kez daha anlayacağız ki bu başarıların hiçbiri tesadüf değil. İnşaat için çimento bile bulunamayan ellili yıllarda Türkiye'de inşaat mühendisliği eğitimi alan bir babanın oğlu olarak çok erken yaşlarda Amerika'ya gelen Melih Doğan'ın ailesi, filmlere konu olacak maceralı bir hikayeye sahip. Biz bu hikayenin içinde New York'un en başarılı avukatlarından olmakla kalmayıp, Chelsea gibi dünyaca ünlü bir semtte yoğun rağbet gören önemli bir sanat galerisinin de sahibi olan usta yelkenci Melih Doğan'ın hikayesini merak ettik. O anlattıkça da anladık ki haklıyız. Hiçbir başarı tesadüf değil.
Bizim ailenin hikayesi bin dokuz yüz on dokuzda başlıyor. Benim babamın amcası bin dokuz yüz on dokuz senesinde Gülcemal geminden Amerika'ya geliyor on dört yaşında halı, halı satarak gemide, sonra buralarda başladı satmaya. O amca da kırk senede Türkiye'ye dönmüyor. Birinci Dünya Harp, Depresyon, İkinci Dünya Harp, Kore Savaş geçiyor. Ondan sonra bin dokuz yüz elli altı senesinde Türkiye'ye geliyor. Babamdan tanışıyor.
Bizim ailede Kayserili. Ee, baba taraf Gesi Bağlar'dan, anne taraf Talas'tan. Onun için çok eski e, şeyimiz var, bağlantımız var Kayseri. İşte tesadüf, benim babam da e, yeni mezun olduydu Yıldız Teknik Okul'dan inşaat mühendisi olarak. E, ailenin e, inşaat şirketinde çalışıyordu. Ama o senelerde Türkiye durumu o kadar kötüydü ki e, çimento bile bulamıyorlarmış. İnşaat durumu şey yapmış. Onun için e, babam amcası e, anlatınca Amerika'ya işte gökdereler yapılıyor, inşaat yapılıyor, çok heveslendi. Ve o vesile e, babam bir davetiye aldı amcadan. Biz de e, bin dokuz yüz elli yedi senesinde e, Türk nakliyat gemisinden birlikte bindik. O seneler uçak yok. İki buçuk haftada e, göçmen filmler gibi e, Statue of Liberty'nin önünden geçerek New York'a girdik. Sonra yerleştik burada. Buraya geldiğimizden sonra babam başladı çalışmaya. Bu, annem de başladı çalışmaya. Annem de bir kayış fabrikada başladı çalışmaya. Bu arada e, altı aydan fazla kalamıyorsun. Yani immigration kurallarına karşı. Onun için e, babam e, Türkiye'de dönmek istemedi. Çünkü o seneler kota çok sertti. yedi sene falan bekleme listesi vardı. Alternatif olarak e, bir gün babam şeye gitti, immigration ofise sordu işte ben kalmak istiyorum, nasıl yapalım falan. E, ve babama çok sert davranmışlar. Demişler ki yok, e, Türkiye'ye dönmeniz lazım, zamanınız bitti. Ve o senelerde immigration polisi bile evine gönderiyorlardı. Yani İkinci Dünya Harp'tan sonra öyle bir teknik, taktik vardı. Neyse babam biraz rahatsız olmuş, başlamış bağırmaya orada müdüre. Sonra ofisin arka tarafta beyaz saçlı bir adam oturuyormuş. Sormuş bu adam niye bağırıyor falan. İşte anlatmış, Türkiye'den gelmiş, burada kalmak istiyor. Söyledik Türkiye'ye dönmesi lazım çünkü kota dolu diye ve yedi sene aç, açılmayacak diye. Bana gönder dedi, demiş o beyaz saçlı adam. Ve tesadüf olarak bu beyaz saçlı adam e, Türklerle Kore Savaşı'nda çalışmış. Ve e, söyledi ki adam babama söyledi ki valla en güzel yemekler Türkler yapıyordu. Onun hep onların yanından ayrılmadım. <laughs> Çünkü herkes teneke yemekten yemek yediği için.
Ondan sonra e, bu, bu Amerikalı e, arkadaş babama söylüyor, bir tane alternatif var, nedir o diyor. E, bir tane ülke var Güney Amerika'da, o da kota hiçbir zaman dolmuyor. Neresi babam diyor? Belize. Babam bile bilmiyordu Belize nerede ama Meksiko'nun altında, Karib'in üstünde bir tam muz cumhuriyeti o senelerde. Onun için e, babam dedi tamam dedi, Türkiye'ye dönmeyeceğim. Ne yapacağız? Gideceksiniz orada altı ay kalacaksınız. Rezidans yapacaksınız orada. Ondan sonra işte yüz altmış beş kişilik kota var. O yüz altmış beş kişilik kotaya girersiniz, dönersiniz. O şekilde biz kalktık. O senelerde de Pan Am vardı. Pan Am uçakla Belize'ye gittik. Orada işte bir otelde yaşadık ve hatırlıyorum ben yani maymunlar vardı, ağaçların üstünde paponlar geziyordu, kokular, ağır kokular vardı. Yani o günler de böyle bir macera olarak geçti. Neyse günümüz geldi, çağırdılar bizi. Sonra geri döndük Amerika'ya. Babam buraya gelince İngilizce de bilmediği için iş bulamadı. İnşaat şirketlere gidince herkes İngilizce olması lazım dedi. Onun için maalesef o işlere girmedi. Fabrikalarda başladı çalışmaya ve ilk işi bir e, e, pastane fabrikada elma pasta başladı yapmaya e, ve uzun hayatında onun uzmanıydı <laughs> elma pasta yapmakta. E, ondan sonra biraz e, para biriktirdi babam. E, girdik, e, bir dükkan aldı. Bir şeker dükkanı, oyuncak dükkanı. Orada başladı bizim e, ailenin ticari hayatı. Ve e, bu dükkan e, bizim Manhattan'da Lower East Side'deydi, Grand Street ve Henry Street. Hatta resmimiz de var burada babamla. E, bu resimde sekiz yaşındayım. Önlük var önümde. Babam da e, güzel böyle ceket giymiş <laughs> oturuyor. E, bu dükkan çok başarılı oldu. Çünkü bu dükkandan aşağı yukarı yirmi iki tane bina aldı babam e, çalışarak. Bu dükkanda çalışma saatler çok ilginçti. Ee, sabah altıda başladık, gece on ikiye kadar yedi gün. Ee, yani çok e, sert bir çalışma hızla birlikte. İşte ondan sonra bir tane daha dükkan açtı. Bir tanesinde babam kaldı, kalıyordu, bir tanesi annem de kalıyordu. Ben de okuldan sonra gidip yardımcı oluyordum. Nerede yardımcı olabilirsem. O senelerde o kadar e, sert çalışıyoruz. E, Yoruluyoruz tabii. Her gün çalışıyoruz. Babam sonunda diyor ki bir hafta sonu bir yerde bir yazlık ev alalım. O arada da annem de e, ilk defa şeye dönüyor. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde e, Türkiye'ye dönüyor, ailesini görmeye. Ben babamdan kalıyorum yalnız. Ve babam bir gün gazetede küçük e, eski e, bir bungalow colony denen yerler var, böyle eski yaz evlikler gölün başında satlık diye. Hadi gidelim bakalım e, diyor babam. Biz biniyoruz, gidiyoruz. Vardığımız noktadan itibaren hemen beğeniyoruz. Gölün başında hava mis gibi, yani her şey yemyeşil. Ama e, evler, binalar harabiye. Babam da inşaat mühendisi olduğu için buna hiç problem almazdı o. Ve ona göre pazarlık da yapardı babam. Onun için çok iyi fiyata anlaştık ve o hafta sonu aldık orasını. O kadar hızlı karar verdik. Aldık orasını, döndük New York'a. Birkaç gün sonra annem geldi. Ee, babam da anneme dedi çok bir müjde var size. Nedir dedi. İşte bir yazlık yer aldık, yazlık ev aldık. İşte orada hafta sonuna gideceğiz, piknik yapacağız, yüzeceğiz, e, yemek yapacağız. Tamam dedi. Onun için o hafta sonu cumartesi gün geldik, bindik arabaya gidiyoruz. Buradan aşağı yukarı iki saat kuzey tarafında Monticello diye bir köye çok yakın. Oraya yaklaştıkça sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz. Böyle hippie vanler, motosikletçiler. Yani böyle bir kalabalık başladı olmaya. Biraz daha gittik. Yaklaşıyoruz şimdi bizim aldığımız yere. Yani bir on mil kal- kalıyor. Yol kapanmış. Ne oluyor falan. Binlerce hippie. Öğreniyoruz ki Woodstock Festival. Annem de zannediyor ki her hafta sonu böyledir <laughs> burası. Babamla dönüyor, bağırıyor. Ne biçim yere getirdin bizi? <laughs> Yani çocukları ben getirmem bir daha buraya falan. Çünkü çıplak insanlar var. Drug alan insanlar var. Gürültü karışık. Yağmur yağıyor. Yani böyle facia bir durum var. Ondan sonra öğrendik ki bu sırf bir hafta sonuluk bir hadise. Devam ettik. İşte şeyimizi vardık, aldığımız yere vardık. İşte orada da e, baktık duruma. Babam dedi bir tane evini e, Mustakil evi elden geçirim hemen rahatlayalım, orada kalalım. İşte bir yaz öyle geçti gölün başında. Sonra kışın babam düşünüyordu, dedi ki bunu, bunu ticarete çevirin. Yani biz burada nasıl iyi zaman geçiriyorsak başka Türkler de buraya gelmek e, ister, sever. Onun için inşaata başladık şimdi. Ve o e, aşağı yukarı on beş dönümlü yeri beş altı binayı on ay tamir ettik. yirmi odalı bir motel, otel yaptık, bir gazino yaptık. Ve burasının e, başladık çalıştırmaya bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde Doğan's Colony olarak.
Bir harabe halindeyken alıp restore ettikleri ve motel olarak çalıştırmaya başladıkları bu mekan, kısa zamanda civar şehirlerde ve eyaletlerde yaşayan Türklerin buluşup memleket özlemlerini giderdikleri bir yere dönüşmüş.
Ve e, bin dokuz yüz yetmiş bir e, ve bin dokuz yüz seksen beş senesinde on beş senedir aileler, New York'tan Türk aileler gelirdi, piknik yapardı, şey yapardı, Türk yemekler pişirildi, Türk müzik, e, Türk talebeler geliyordu ve herkes kendi ülkesini özlemiş halinde e, bulunuyordu. E, dans sözlerimiz vardı, folk danslarımız vardı, e, Türk müzik sanatçılar, sazcılar getiriyorduk. Yani böyle eğlenmek için, rahatlamak için çok güzel bir yerdi. E, ve biz aile olarak o zaman Türk toplumundan e, çok iyi şekilde e, kaynaşladık, e, bağlandık e, ve şu anda yani herkesin çok güzel hatıraları var e, Doğan's Colony'den.
Bir şekerci dükkanı ile iş hayatına başlayan inşaat mühendisi Baba Doğan, oğlu Melih Doğan'ın avukat olmasında ısrarcı olmuş. Çocukluğundan beri ileride avukat olacağını bilerek başladığı okul hayatı başarılarla dolu geçmiş Melih Doğan'ın. Bu ilginç avukatlık hikayesini şöyle anlatıyor.
beş yaşından itibaren babam dedi ki avukat olacaksın. Niye avukat olacaksın diyordu. Çünkü babam o kadar para ödüyordu ki avukatlığa Amerika'da. Dedi bu çok iyi bir meslek burada. Onun için dedi benim bir tane oğlum avukat olsun. Onun için o, o yoldan beş yaştan itibaren hep avukat olacaksın diye baskı yapıldı. Şimdi bu arada e, biz e, bu şeker dükkan e, kendisi, o bunun yanında babam dört beş tane daha iş açtı. Otomobil parça dükkanı açtı. İki tane delicatessen lokanta açtı. Biz her zaman çalışıyorduk. Yani e, E, ailece olarak. Ondan sonra e, benim e, okula gelince e, tabii ben hafif hafif işlerden başladı ayrılmaya. Çünkü okula falan e, daha çok zaman harcamak gerekli oldu. Ve e, bizim e, ilk e, başarımız e, lisede oldu. E, ben DeWitt Clinton High School, Bronx, New York'ta bir liseye gittim. Orada benim sınıfımda bin talebe vardır. Vardı. Bin talebe, talebenin içinde birincilikten bitirdim. Orada bir e, burs kazandım. Ondan sonra Columbia College'e geçtim. E, dört senelik programı üç senesinde e, bitirdim. Bu arada yine aile işlerinden çalışıyoruz. Yine lokantalarda, delikatessenlerde, Doğan Koloni'de yani faaliyet devam ediyor bu arada. Ondan sonra e, hukuk okula başvurdum ve e, Columbia Hukuk Okulu'na girdim. İşte programı e, orada geçtik. Oradan mezun olduk. Ve oradan mezun oldum artık da tamamen kendi hayatıma başladım o noktada. Hukuk okuldan mezun olduğumdan sonra e, beni e, bir hukuk bürosu işe aldı. Ve e, bu hukuk büronun içinde, avukatların içinde çok ünlü bir Amerikalı New York avukat vardı. Roy Cohn. E, çok savaşçı, çok politikada faaliyette olan. E, üç sene o şirketten çalıştım. Orada epey güven kazandım. Ve o güveni kazanınca aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen bir senesiydi. bin dokuz yüz seksen birde karar verdim kendime ofis açmak. O ara hiç fazla Türkçe konuşan bir şey yoktu. Türk avukatlar yoktu New York'ta. Onun için ihtiyaç da çok ağırdı. Bizim Türk mühitte gazlı istasyon sahipleri vardı, emlak sahipleri vardı, lokanta sahipleri vardı. Sonra yavaş yavaş Türkiye'den iş adamlar geliyordu. İşler kurmak istiyorlar, tekstilciler e, faaliyeti geçmek istiyordu. İşte orada e, başladım. Yani bir iki tane müvekkille başladım kendi ofisimde. Yine Midtown Manhattan, e, kırk dokuzuncu sokak, üçüncü Avenue'da başladım. İşte benim de e, şahsi e, hukuk hayatım avukat olarak orada başladı.
New York'un mutena semti Chelsea'de açtığı sanat galerisiyle yoğunlukla mahkeme salonlarında geçen hayatına bir denge geldiğini söylüyor Melih Doğan.
dört beş sene evvel e, gece işim oldu. Gece işim olarak görüyoruz bunu. Night job diyoruz burada. E, Çağdaş Resim Galeri e, açtım Chelsea'de. E, New York'un ünlü bir sokakında.
New York'ta e, aşağı yukarı on tane çağdaş resim galeri var. sekizi de bizim sokağımızda, bizim bulunduğumuz sokakta. Onun için o çok büyük başarı. Benim e, gündüz yaptığım iş ve bu e, gece yaptığım iş bir, bir bağlantı çok güzel oldu. Çünkü artistlerle e, sohbet etmek, e, e, resim ticaretle çalışmak, onun finansla ilgili hep benim e, kaç senedir öğrendiğim e, tecrübelerden faydalanıyorum. E, bu tabii e, güzel bir e, şey oldu. E, hayat balansı kurdu. bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda, iki binlerde müzeyim açılışlar, galeri açılışlarla böyle gidiyordum, geliyordum ama böyle ciddi bir e, girişimde bulunmadım hiç. Sonra birkaç tane fırsat açıldı e, galeri açmak için ortaklarla e, ve onu hemen atladım ve takip ettik ve kısmet olduğu gibi ben bir tane business plan hazırlasaydım bunu yapmak için mümkün değil yapmak. Yani tamamen kısmet ve aynı doğru zamanda doğru yerde olmaktan bu işler oldu ve başardık bunu. Bu resim işe girmem tesadüf değildi. Zamanla her şey bir araya geldi. Orada imkanları gördüm. O imkanların üstüne atladık ve e, Her şey yoluna girdi. Benim hayat tecrübeleri de buna yardım etti tabii. Ve hepsi bu anda bu noktaya geldik. Amerika'da biz geldiğimiz zaman aşağı yukarı iki bin tane Türk vardı. E, toplum şimdi yüz elli bini e, geçti. bin dokuz yüz onda keşke yüz bin Türk gelmiş olsaydı burada durumumuz değişik oldu. Ama şimdi yavaş yavaş yetişiyoruz. Ve bildiğiniz gibi Türkler çok çok çabuk, çok rahat kaynaşıyorlar.
Bir yandan ardı arkası kesilmeyen duruşmalar, bir yandan resim galerisi, diğer yandan aile şirketleri ile ilgilenmenin verdiği yorgunlukla nasıl baş ettiğini merak ettik Melih Doğan'ın.
Benim hobilerim içinde e, yelkencilik var. Aşağı yukarı her sene, her iki senede bir Ege'de arkadaşlarından, e, Türk kıyısından Yunan adaları çıkış yapıyoruz. O çok sevdiğim bir faaliyet. Eskiden e, e, yarış araba sürüyorduk. Onu biraz bıraktım şimdi çünkü e, biraz tehlike <laughs> durumlara geçtik orada. E, ve hafta sonları genellikle New York'tan, e, Long Island tarafından, Hampton tarafından o da yelkencilik yapıyorum. E, çok sevdiğim bir şey, çok rahatlıyor beni.
Daha beş yaşındayken ileride avukat olacağını bilen bir çocuğun ilerleyen yıllarda elde ettiği gıpta edilecek başarılar tesadüf olmasa gerek dedik ve Melih Doğan'ın anlattıkları bizi haklı çıkardı.
Benim gördüğüm kadar, e, şimdiye kadar bana olan şeyler, e, faaliyetler hayatta tesadüf değil. E, çok eskiden, elli seneden evvel hazırlayan aile tarafından bir e, plandır. O plan devam ediyor şimdi ve bizim hayatımız burada devam ediyor. Ve e, benim iki kızım var. Büyük kızım da ceza avukatı. O da New York'ta çalışıyor. Onun için ailenin e, hikayesi o şekilde devam ediyor. Bizim e, ofis hayatımızda e, benim hanım da çalıştı. Benim hanım Gülden de Türkiye'den ve aşağı yukarı yirmi sene bizim ofis manager olarak çalıştı. Yani bunlar hepsi planlı e, şekilde e, devam ediyor. E, ve e, önümüz günleri çok heyecanla bekliyorum.